Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, ünlü oyuncumuz olan Gökberk Demirci'nin motor sevgisini herkes biliyor. Bundan önceki videolarımda bunu sizlerle paylaşmıştım arkadaşlar. Şimdi Gökberk Demirci motor kullanmayı bırakmış. Nedenini her zaman sormuşlar fakat fanlarının sorusuna hiçbir zaman cevaplamamış arkadaşlar. Gökberk Demirci söylentilere göre motor kullanmayı annesinin ölümünden önce ona bir söz vermiş. Motor kullanmayacak, çok kaza yapmış ve annesi bundan sonra ona söylemiş ve annesine yoğun bakımda bir söz vermiş ve sözünü tutmuş arkadaşlar. Gökberk Demirci'nin motor sevgisi annesine verdiği sözle bitmiştir. Arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun, görüşürüz.